Başladım. Evet üstünde hiç çalışmadığımız ilk video başlıyor. Cem!
Efendim?
Bugün ilk videoyu çekeceğiz.
Birazdan çekeceğiz şu şeyleri yaptırıyorum. Dur bunları göster.
Ne çekeceğimizi bilmiyoruz ama ne yapacağız bilmiyorum.
Oğlum sıkma şunları havaya ya. Her, hepsini sıkıyorsun saçma sapan kokular oluşuyor. Dur şu, oğlum demin de
Ne çekelim?
Kanka valla öyle rastgele çekelim bence.
Aynı evde adaşlığımızın 3.
Çünkü
yılını geçtik arkadaşlar.
3 yılı geçti mi? Geçti.
Geçti aynen.
Aynen geçti.
Geçti.
Zaman çok hızlı geçiyor.
Aynen.
Anlamıyorum.
Arkadaşlar bugün kahvaltının üstüne bilmiyorum ki.
Acaba şu an bilgisayar ekranı gözüküyor mu?
Biz görmüyoruz ama da bilmiyor.
Ha, gözüküyordur ya bence. Ya herhalde.
Bugün, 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 bugün,
Ya herhalde. Ya herhalde. Ha bugün ne?
bugün Alpa'nın doğum gününü kutlamaya gideceğiz.
Evet.
Geçen çünkü tam bizi tatmin etmedi.
Ha evet.
Güzel bir sürpriz yapalım bugün. Saat 4'te gideceğiz. Saat 3 oldu.
Ve ona da bir ufak bir sürprizimiz var. Onu burada söylemeyeceğim. Çünkü sürpriz çünkü. Neydi daire?
İyi ki doğdun Alpan. İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun.
İnanamıyorum. Bu sürprizler ne böyle?
Evet şimdi arkadaşlar ev turuna devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar gelelim. Bir gitmeden Clash Royale gel de benimle.
Ha, Clash Royale'de bu arada Cem'e 10 maçta 3 taş
Aynen.
çektim üst üste ağlıyor o yüzden.
aynen aynen.
O evin içinde ne gözlük takıyorsun sen?
Ben Kasım Mr. Kasım. I'm.
Arkadaşlar bugün Domino's X Large. Bu neydi senin o spesiyel?
Şey. Ha.
Domino's sosu bol malzemos. Bol peynir kenar sarımsak sosu.
Var ya bir uykum geldi yedikten sonra.
Bize üstüne üç tane sufle yiyorsun. Ondan sonra uyku garantili yani.
Dur kameraya bakalım nasıl görünüyor.
Bence bir bak. Clash Royale oynuyor arkadaşlar.
Yeniliyorum.
Yeniliyor mu?
Yeniliyorum. Hardcore.
Oğlum oynamayı bilmiyor musun lan?
Bilmiyorum ben.
Birazdan Cem'e 3 taş çekeceğim. Beklemede kalın.
Aynen. Ya.
Kimi ben sandım lan? <laughs> Ne yapıyorsun sen?
Su içeceğim.
Ha?
Saat 4 olacak. Hadi çıkmamız lazım.
Çıkacağız zaten. Oo. Bunlar ne?
Bunlar özelleş. Bittin sen. Senin bilgisayarını kapatacağım şimdi.
Aynen aynen. Hadi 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 hadi. Vay ne sıkalım biraz bu. Bu ne ya? Oğlum bu ne lan?
Parfümden anlayan arkadaşlar bok gibi koleksiyonun olduğunu anlamıştır. Yapma. Yapma yapma. Yapma lan.
Az önce videoyu geri alıp deodorant şeyini bir koyar mısın edite?
Oğlum sıkma şunları havaya ya. İyi izleyin.
Arkadaşlar kendisi 11.000 benim 6.000 bakacağız bakalım.
11.000 değil 12.000.
12.000.
At at sen bunları. Üç taş geldi. Üç taş geldi iyi izleyin.
Hayır. Hayır.
İyi izleyin.
Hayır.
Oo.
Arkadaşlar. Hayır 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 hayır.
Geliyor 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 geliyor. At at.
Hayır.
Geliyor.
Ya. Ah!
Ağla oğlum daha oynamayı beceremiyorsun. Sıkma şu parfümleri ya.
Arkadaşlar arada 5000 kupa var.
Her yer parfüm kok. O bu kupa önemli değil. Bu oyunda seviyeler işte oluyor.
Kamera arkasını göstereceğim ben.
Ha aynen aynen aynen.
Evet evet gel. Geçmişi açalım.
Ha, aç hadi aç göster.
Hadi açayım gel gel. Gel gel gel.
Hadi hadi.
Dur.
Yenildin diye üzülüyor musun?
Clash Royale'de de skin.
Git odanda üzül kardeşim hadi.
Gün, güne kötü başladık.
Hadi. Hadi git. Hadi.
Dur sen gel.